Ne yapıyorsun burada? Bin çabuk şu arabaya.
Sen, sen nereden buldun beni? Ne işin var burada?
Bin şuraya.
Ne oldu Ali? Kimdi onlar, tanıdık mıydı yoksa?
Bilmiyorum, tam seçemedim. Ama bir an... Bilmiyorum işte, bir an tanıdık geldi. Sadece bir his. Yanıldım herhalde.
Hii, saat kaç olmuş? Annem beni mahvedecek. Neyse hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bırak onu.
Bırakmam.
Nasıl olur bu? Nasıl böyle hazırlıksız yakalanırım? Nasıl? Ondan böyle bir şey beklemediğimden.
İyi misin?
Merak ediyorum seni. Bir yarana baksam. Müsaade et. İçeri girip...
İyi misin? Onu söyle bari.
İzin ver. Yarana bakayım. Mikrop kapmaması lazım. Bir kontrol edeyim en azından. Ben isteyerek sadece şey, sen birden öyle gelince korktum.
Sus! Nereden buldun bunu?
Biz seni koruyamadık. Senin kendini koruman gerekirse bununla koru.
Nereden buldun bunu? Söyle! Amacın neydi? Neden böyle bir şey var sende? Neden? Peki sus bakalım. Ben nasılsa bulacağım cevabını. Bu hançer buraya nasıl, ne amaçla geldi İlla ki öğreneceğim.
Ya abimin gönderdiğini öğrenirse? Allah'ım, o zaman çok kötü olur, çok. Bu sefer ona zarar vermesini ben engelleyemem. Of. Ne yaptın sen Dilan? Neden yaptın?